Ters trigonometrik fonksiyonların örnek soru çözümüyle devam ediyoruz. Sorumuza bakalım. Fx eşittir arcsinüs x bölü kosinüs x fonksiyonun türevini bulunuz. Şimdi arcsinüs x'in türevi neydi? bir bölü kök altında bir eksi x kareydi. Cos x'in türevi neydi? Eksi sinüs x'ti. Şimdi buradan hareketle f türev x. Ne var burada? Bölümün türevi. Bölümün türevini yapacağım. Yani birincinin türevi çarpı ikinci eksi ikincinin türevi çarpı birinci bölü ikincinin karesi. Birincinin türevi nedir o? bir bölü kök altında bir eksi x kare çarpı ikinciyi aynen yaz. Eksi ikincinin türevi eksi sinüs x çarpı birinciyi aynen yaz. Arc sinüs x bölü ikincinin karesi cos kare x. Bunu düzenleyelim. Cos x bölü kök altında bir eksi x kare eksi eksi artı yapıyor. Artı sinüs x çarpı arc sinüs x. Arc sinüs x bölü cos kare x. Değil mi? Bunu da düzenlersek biraz daha düzenleyelim. Şu cos x'i şöyle yazalım. Cos x bölü cos kare x çarpı bir eksi x kare artı sin x çarpı arc sinüs x bölü cos kare x. Gidenler var mı? Var. Şu cos, şunun karesi gitsin. Buradan da şunu mu bulurum? Eşittir bir bölü cos x çarpı bir eksi x kare artı sinüs x çarpı arc sinüs x bölü cos kare x. Bu böyle bırakabilirsiniz ya da şöyle de biraz olarak şöyle düzenleyebilirsiniz. Sekant x bölü bir eksi x kare artı sinüs x çarpı arc sinüs sinüs x bölü cos kare x. Böyle bırakabilirsiniz sevgili dostlar.